Şu an itibariyle Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı 28. dönem milletvekili adayı Hazine Bakanımız Nureddin Nebati hakkında suç duyurusunda bulunuyorum. Bilindiği üzere şu anda Sayın Nebati AKP Mersin milletvekili adayıdır. Söz konusu kişi milletvekili adayı olduktan sonra bakanlık görevinin sona ermesi gerektiği halde kendisi istifa etmemiştir. Bu konuda bakanların milletvekili adayı olduktan sonra istifa etmeleri gerektiğine ilişkin anayasa hukukçuları ve idare hukukçularının görüşlerinin hakim olduğu açıktır. Ben de bir anayasa hukukçusu olarak aday olan bakanın mutlaka istifa etmesi gerektiği kanaatindeyim. Tüm bu tartışmalar devam ederken sunacağım ekli basına yansıyan haberlerde ve kendisinin bizzat Twitter hesabında açıklamalarından suç duyurusunda bulunduğumuz Mersin Milletvekili adaylığı ile ilgili olarak AK Parti'nin Mersin Milletvekili adayları, il başkanı ve teşkilat üyeleriyle bir araya gelerek 28 dönem milletvekili seçimlerine ilişkin çalışmaları değerlendirdiği açıkça ifade edilmiştir. Devlete ait olan Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın seçim bürosu gibi kullanıldığı, seçim çalışmalarında devletin personeli, elektriği ve diğer tüm kaynaklarının kullanıldığı açıkça bu Twitter'dan anlaşılmaktadır. Gerçekten bu konuyla ilgili eleştiriler de sosyal medyada bulunmaktadır. Söz konusu eylem siyaseten ve ahlaken kamu vicdanını yaraladığı gibi devlet kaynaklarının haksız, kötü niyetli olarak kullanılmış olması nedeniyle de aynı zamanda suç teşkil etmektedir. Gerçekten ilgili kişinin başında bulunduğu bakanlığının yasalarca verilmiş görev tanımında mensup bulunduğu siyasi partinin yani AKP'nin seçim çalışmalarında ilgili bakanlığın kullanılmasına dair bir hüküm bulunmamaktadır. Söz konusu kişi bu şekilde bize göre suç işlemiştir. Toplantıya katılanların tümü mensubu olduğu siyasi parti temsilcileri olup toplantı esnasında devletin kaynakları, personeli, elektriği, varsa suyu, hizmet odası, masası kullanılmıştır. Bunun kabul edilebilmesi mümkün değildir. Böyle bir uygulamanın önüne geçmek ve teamül haline gelmesini önlemek bakımından, aydın sorumluluğu bakımından bir anayasa hukukçusu olarak yıllarca öğretim üyeliği yapmış ve Anayasa Hukukçular Derneği'nde de kuruculuk ve daha sonra yönetim kurulu üyeliği yapmış bir insan olarak, avukat ve seçimlerde milletvekili adayı olarak ve en önemlisi bir vatandaş olarak suç duyurusunda bulunmanın bir görev olduğunu düşünüyorum.
İlgili bakan yukarıda belirtilen eylemiyle devlet ile siyasi parti ve mensubiyeti karıştırmıştır. Devlet kaynaklarının sorumsuzca, bilerek ve isteyerek, yani kasıtla çarçur etmiş, anayasanın madde 10'da düzenlenen kanun önünde eşitlik ilkesi ihlal edilmiştir. Şüpheli suç teşkil eden eylemini kendi Twitter hesabından duyurarak kabul ve ikrar etmek suretiyle suçun maddi unsurunun gerçekleştiğini gösterdiği gibi bilerek ve isteyerek, yani kasıtla suçun manevi unsurunu gerçekleştirmek suretiyle kamu görevini kötüye kullanmıştır. Seçim sürecine girilen bu aşamada seçimin adil ve güvenilir yapılmasında, seçimde tarafsızlığın, adaletin tesisinde Yüksek Seçim Kurulu görevli olduğu gibi mevcut hükümet de sorumludur. Yüksek Seçim Kurulu derhal ve bu ve benzeri işlem ve eylemlerin önüne geçmek üzere toplanmalı ve seçimlerin tarafsız, eşit koşullarda ve adaletli şekilde temini için kamu kaynaklarının kullanılamayacağına dair karar verilmelidir. Bu nokta efendim Türk hukukunda da önemli bir konudur. Ve dünyanın birçok ülkesinde ve ekseriyatında bu şekilde seçime girmiş olan kişiler eşit ve özgür ortam içerisinde devlet kaynaklarını kullanmayacak şekilde kendi imkanlarıyla ve devletin vermiş olduğu kaynakları kullanmak suretiyle propaganda yapmaktadırlar. Nasıl ki seçime girecek diğer partiler devlete ait olan kamu kaynaklarını kullanma hak ve yetkisine doğal olarak sahip değillerse, yani herhangi bir siyasi parti ben herhangi bir bakanlıkta gidip seçim çalışması yapacağım diyemiyorsa, aynı zamanda hükümetin bir temsilcisi olan siyasi mensubiyeti bulunan bakanın da böyle bir propaganda yapma ve devletin kaynaklarını, bakın devletin kaynakları küçük veya büyük değildir. Devletin personeli de masası da elektriği de, Twitter hesabına baktığınız zaman zaten ışıklar ışıl ışıl yanıyor. Bütün milletvekili adayları başka bir partinin milletvekili adayları değil. Dolayısıyla böyle bir görüntü Türk hukuk tarihine de girmiş bulunmaktadır. Bunun kabul edilebilmesi mümkün değildir. Milletvekili adayı olan bakanın bakanlığının devam etmemesi tartışması bir yana, Beytülmal'dan sorumlu olan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'yi istifaya davet ediyorum. Bu çerçevede kendisinin emir ve talimatıyla harcanan her kuruş, harcanacak her kuruş şaibelidir. Bu çerçevede vatandaşın ve oy kullanacak seçmenin kendisine güveni de bulunmamaktadır. Ben de bir vatandaş olarak böyle bir açıkça Böyle bir hukuka aykırı işlemi, eylemi kendi mensubiyeti altındaki adaylarını tanıtım yapmak suretiyle devlet kaynaklarını kullanan bir Maliye Bakanlığı kabul etmiyorum. Bir vatandaş olarak kendisini istifaya davet ediyorum. Şu anda sizin aracılığınıza suç duyurusunda bulunmuş oldum. Cumhuriyet Savcılığı bu çerçeve içerisinde gerekli işlem ve eylemleri yapacağına inanıyoruz. Tabii ki bu noktada suç duyurusu bir hukukçu olarak bunun gereğini yerine getirileceğinden de eminim. Basın vasıtasıyla da Yüksek Seçim Kurulu'na bu şekilde bir mesaj ilettim. Bir vatandaş olarak belirttim. Bunda hukuki menfaatimiz de vardır. Vatandaş olarak, bir aday olarak değil de bir vatandaş olarak bir Anayasa Hukukçular Derneği, anayasayı bilen, bu konuda eğitim vermiş, hakimlik yapmış, öğretim üyeliği yapmış bir insan olarak, bir avukat olarak, bir hak savunucusu olarak bu talepte bulunuyorum. Resmi başvuruda da bulunma imkanımız söz konusudur ama tabii ki bu süreçle ilgili olarak en kısa sürede medya açısından bu mesaj alınacağı için o konuda da o hakkımızı da saklı tutuyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'na başvurma hakkımızı da saklı tutuyoruz. Ama bu çerçeve içerisinde öncelikle Sayın Bakanlığı Nebati'yi istifaya davet ediyorum. Yapmış olduğu bu işlemle yapacağı işlemler şaibeli hale gelmiştir. Devlet kaynaklarının bir partinin kaynaklarına, seçim propagandasına kullanılabileceğini kendi Twitter hesabından kabul ve ikrar etmiştir. Bunu dünyaya duyurmuştur. Bunun da açıklaması söz konusu değildir. Zaten suç teşkil eden bir eylemdir bu. Bu noktada Yüksek Seçim Kurulu'nu da tabii göreve davet ediyorum. Seçimlerin adil, eşit koşullarda ve yüksek ve seçim kanununun öngörmüş olduğu tarafsızlık kapsamı içerisinde gerçekleştirilmesinin önemli olduğunu ve tarihi sorumlu olduğu kanaatindeyim. Zira bu seçim biliyorsunuz Cumhuriyet'in 100. yıl döneminde yapılmış bir seçim ve tek adam rejimine son verilmesi amaçlanan yasama, yürütme ve yargıdaki tek adam hakimiyetine son verilmesi gereken bir seçim. Bu çerçeve içerisinde eşit, özgür, adil bir seçimin yapılabilmesi noktasında devlet kaynaklarının zaten devlet tarafından verilmiş olan bir kaynak verilmektedir. Hazine tarafından verilmektedir. Ama bu şekilde devlet kaynaklarının, personelinin, aracının, elektriğinin, suyunun ve tür benzeri tüm kaynakların kullanılmasının bu çerçeve içerisinde suç teşkil ettiğini düşünüyorum. Bakanların istifa etmesi konusunda da kesinlikle hukuki anlamda Türk mevzuatı, Türk anayasa hukuku istifa edilmesini zorunlu kılmaktadır. Ama tabii hukuk anlamda bunun kabul edilmediğini zaten aday olarak milletvekilliklerine devam ettikleriyle de görmekteyiz. Zaten başlı başına bakanlığın araçlarının kullanılması, seçim satım haline girildi biliyorsunuz. Artık herkes kendi seçim bürosuna giriliyor. Bir bakanın korumalarının Bu tabii ki güvenlik açısından olması bir sıkıntı yok ama aracının kullanılması, efendim bir yere gittiği zaman onlarca korumayla birlikte gitmesi, oranın kamu düzenini bozması vesaire. Bize göre bir bakan makul ölçü içerisinde korunmalıdır ama eşitse sonuçta ileride bakan olup olmayacağı belli değil. Seçim sonucuna göre değerlendirilecektir. Şu önemli, bakın. Bakan devletin bakanıdır. Hükümetin ve seçime girdiği zaman da bir siyasi partinin mensubu olarak seçime girmektedir. Devletin adayı değildir. Milletvekili adayıdır. Milletvekili adayıdır. Eğer milletvekiline değil de bakanlığa, icra organında bir yerde görev talibi ise o zaman aday olmaz. Seçim sonucuna göre bakan olup olmayacağı belli olur. Ama talip olduğu yer bakanlık değil. Talip olduğu yer milletvekilliği. Şu andaki halihazır sistem değişmediği müddetçe kural olarak milletvekili olacak, yani bakan olmayacak. Yani istifa edip sonradan bakanlığa geçmemesi olasılığı var veya olur. O ayrı bir konu ama kural olarak milletvekilliğine adaydır bu insan. Bakanlığa aday değildir. Bu çerçeve içerisinde bize göre bakanların milletvekili adaylığından sonra istifa etmesi gerekir. Bakın daha önceki sistem bir nebze olsun makul bir sistemdi. Biliyorsunuz Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı ve Ulaştırma Bakanı istifa ederdi ve bürokratı, müsteşarı bu çerçeve içerisinde bakan olurdu. Burada ya o yaklaşım yanlıştı ya bu yaklaşım. Bakın kamu vicdanında bu yaralamaktadır. Aynı zamanda siyasi partiler açısından da haksızlık yaratmaktadır seçim kaynaklarını kullanması bakımından. Yani ben başka bir siyasi partinin vekili olarak bakanlığı kullanma imkanına sahip miyim? Kullanma hakkına, o hakka da sahip. Onu da talep etmiyorum. Ama iktidardaki bir bakanın da, icradaki bir bakanın da bu çerçeve içerisinde devlet kaynaklarını, imkanlarını kullanmaya hakkı yoktur. Bu bir suçtur. Devlet kaynaklarını kullandığı için bakın bizim için Beytülmal'da bir kuruş ile 1 trilyonun arasında fark yoktur. Ben avukatım. Benim için 1 liralık bir dava ile 1 trilyonluk dava arasında fark yoktur. Çünkü size vekalet verilmiştir. Sizin şerefinizdir, sizin onurunuzdur. Siz o çerçeve içerisinde size teslim edilmiş olan hakkı, vekalet görevini yerine getirmeniz lazım. Bu noktada ben aynı zamanda bir vatandaş olarak da hakkımı helal etmiyorum. Benim vergilerimle faaliyette bulunan, hizmet veren, dulun, yetimin hakkı olan bu kaynakların Sayın Bakan tarafından veya herhangi bir bakan tarafından kullanılmasına hakkım yoktur. Bu hakkımı helal etmiyorum.